Popülasyon varyansı bilinmiyorken P değeri ile ortalama için hipotez testi. Bu videomuzda popülasyon varyansı bilinmiyorken örneklem adedi 30'dan küçük olduğunda P değeri ile ortalama için hipotez testi nasıl gerçekleştirilir onu konuşacağız. Öncelikle bu durumda hangi tablo kullanılır o noktadan başlayalım. Popülasyon varyansını bilmiyorsak, örneklem adedi de 30'dan küçükse ortalama için hipotez testi sorularında T tablosu kullanırız. Şimdiye kadar konuştuğumuz iki durumun ikisinde de Z tablosu kullanmıştık. Bu durumda T tablosu kullanılır. T tablosu kullanma, Z tablosu kullanımıyla P değeri hesaplamadan belli ölçüde farklıdır ve zorlukları da vardır. T tablosu kullanılır. Z tablosu kullanılanlar hangileriydi bir hatırlayalım. Popülasyon varyansı biliniyorsa örneklemin kaç tane olduğunun önemi yoktur. Z tablosu kullanılır. Popülasyon varyansı bilinmiyorsa örneklem adedi 30'a eşit ve büyükse o durumda da Z tablosu kullanıyorduk. Ama bu durumda T tablosu kullanıyoruz. T tablosunu kullandık. T tablosunu niçin kullanacağız? P değerini hesaplamak için. P değerini hesapladığımızda P değeri anlamlılık düzeyi olan alfadan küçük olduğu durumda biz H0 hipotezini reddederiz. H0 reddedilir. Aksi durumda H0'ı reddedemeyiz. Hipotezin sonucuna bu şekilde karar vereceğiz. P'yi hesaplayacağız. Bütün kritik nokta P'yi hesaplama. P'yi hesapladıktan sonra gideceğiz. Onu anlamlılık düzeyi olan alfa ile kıyaslayacağız. H0 reddedilir. Alfamız P'den büyük ise. Peki P'yi hesaplamak için bize ne gerekiyor? Diğer durumlarda Z-test kullanılıyordu P değerini hesaplarken. Burada da T testi kullanacağız. Test istatistiği. Test istatistiğini burada bulurken x bar eksi mu bölü standart sapma bölü köken. Buradaki x bar örneklemin ortalaması. Mü bizim hipotezde iddia edilecek ortalama değeri. S standart sapmanın ortalama demeyelim. Yanlış söyledim oraları. Bu S örneklemin standart sapması. N ise örneklemdeki veri adedi. Test istatistiğini hesaplamamız oldukça kritik. Şimdi kullanacağımız formülün bu olduğunu konuştuk. 3 çeşit hipotez durumumuz vardı kuruluş açısından. Bunları kurduktan sonra da her birinde P değeri nasıl hesaplanır onu konuşacağız. Birinci durum hipotez testinde kuruluş olarak H0'a mü eşittir 10 diyelim. H1 mü küçüktür 10. Tek kuyruklu dediğimiz hipotez testi durumu.
Bizim alfa anlamlılık düzeyi sol tarafta bulunur. İşte biz bu durumda P değeri eşittir diyelim. P değeri bir olasılık değeriydi. Bunu da gidip T tablosundan hesaplayacağız. T küçüktür T test. Yani şu. X bar eksi mü bölü S bölü kök n. Tabi burada işlemi yaptığımızda bu bulduğumuz değer negatif çıkacak. Eksi çıkar. Bizim T tablosuna bir bakalım. Sonra tekrar buraya dönelim. T tablosunun içinde negatif değer görmüyoruz. Burada gördüğümüz T tablosu, şöyle bir çizecek olursak kuyruk. Buradaki n değerine çok bağımlıdır T tablosu. Burada gördüğümüz 0.40, işte bunlar anlamlılık düzeyidir. 0.25, bunlar olasılık 0.10. Şu kuyruğun ne ettiğini gösterirler bunlar bize. Mesela 0.5, burası 0.05 olduğunda buradaki olasılık, buna karşılık buradaki T değeri, işte test istatistiğiyle hesapladığımızda biz bunu hesaplamış olacağız. Mesela ne? Buradaki serbestlik derecesi 9, buradaki degrees of freedom n-1 ile hesaplanıyordu. Daha önceki videolarımızda konuşmuştuk. 9'a karşılık gelene bakalım. 1.883. Yani buradaki 1.883 P T'nin 1.833'ten büyük olma olasılığı buradaki 0.05'tir. Biz buradaki yukarıdaki değerleri olasılık değerleri olarak okumalı. Buradaki T değerlerini de bu alttaki çıkanlar olarak olduğunun farkında olmalıyız. Şimdi bizim eğer ki T değerimiz negatif çıkarsa bu simetrik bir şeydir. Negatifini hiç almadan buradaki pozitif değerlere bakarız. O zaman da sol ucu olmuş olur. Mesela bu yukarıdaki gördüğümüz şey P, T küçük eksi 1.833'e de eşittir. 0.05 olarak, yalnız burada n değerini sürekli yazmalıyız yerine. N9 için bu. N9 değil. N10 için. O degrees of freedom, yani serbestlik derecesi n'den 1 eksiltilmiş hali. Şimdi geleceğiz bunlara soruyu çözerken zaten. Böyle bir negatif çıktığında bunların birbiriyle simetrik olduğunu anlatmak için buraya gelmiştim. Tekrar bu tarafa dönelim. İkinci durum, H0 mü eşittir 10, H1 mü büyüktür 10. Bu sefer de sağ kuyruklu hipotez olur. Bizim alfamız burada olur. Biz P değerini hesaplayıp bununla kıyaslayacağız. Burada P değeri P T büyük bu olur. Test istatistiği. Z tablosundan farklı olarak biz bu T tablosu ile çözülen P değeri sorularında P değerinin direkt ne olduğunu bulma ihtimalimiz buradaki değerlerden birisinin çıkmasıyla mümkün. Genelde bu değerler çıkmayacak. Mesela 1.895 ile 2.46'nın arasında bir değer bulacağız. Test değeri olarak. O zaman diyeceğiz ki bizim P değeri bununla bunun arasında diyeceğiz. Genelde buralarda P değeri aralık olarak bulunur. T tablosu kullanılır. Bunda P değerleri aralık olarak bulunur. Z tablosu kullanarak yaptıklarımızda direkt P değeri şudur diye buluyorduk. Ama burada aralık olarak bulunur diyelim. Çok özel soru hazırlaması lazım ki tablodaki şuradakilerden de birisi çıkmalı ki direkt yukarıdaki şu değer ediyor diyebilelim. Ama genellikle karşılaştığımız sorularda o olmaz, aralık bulacağımızı genel olarak bilmemiz lazım. Şimdi devam edelim. Üçüncü durum. Çift kuyruklu hipotezimiz. Mü eşittir 10, H1 mü eşit değil 10. Bu şekilde kurduğumuzda bu taraf alfa bölü 2, bu taraf alfa bölü 2. Burada P değeri 2 ile çarpacağız. Burada çıkan olasılık değerini. T büyük şu olur. X bar eksi mü bölü S bölü köken. Eğer ki bu pozitif ise. Bu negatifse o zaman şu 2 çarpı P T küçük X bar eksi mü bölü S bölü köken. Burada ise negatif olursa bunu kullanacağız. Ama çıkan değerleri 2 ile çarpacağız. Önemli olan o. Şimdi bir soruyu çözelim ve bunların nasıl kullanıldığını da yaşamış olalım. Zaten bu konu anlatımlarını bitirdikten sonra epeyce bir örnek sorular serisi gelecek. Orada bunlarla ilgili epey soru çözmüş oluruz.
Belirli bir şehirdeki 24 aylık çocukların ortalama ağırlığının 12,5 kilogramdan küçük olduğu öne sürülmektedir. Şimdi hipotezi kuracağımız yer geldi. Birinci adım hipotezi hemen kuralım burada. Devamına gerek yok. H0 mü 12,5. Çocukların ortalama ağırlığının 12,5'tan az olduğu, küçük olduğu öne sürülmektedir. H0 her zaman eşittir ile kuracağız. H1 mü küçük 12,5. İddia H1 hipotezine geldi. Yani karşımızda hangi durum varmış? Sol kuyruk durumu var. Şurası. Alfamız neymiş burada? Hadi ona da bakalım, devam edelim. Rastgele olarak seçilen 5 tane 24 aylık çocuğun n'imiz 5'miş. İkinci adım verileri çıkartmaya devam edelim. N5. Ağırlıkları aşağıda verilmiştir. Verilen bilgilere göre alfa eşittir 0,10 anlamlılık düzeyinde. Alfamız 0,10. İşte bu alfa ile P'yi kıyaslayacağız. P'yi bulup bundan büyük mü küçük mü? Eğer ki P bundan küçük çıkarsa H0'ı reddedeceğiz. P bundan büyük çıkarsa H0'ı reddedemeyeceğiz. N eşittir 5. Fakat burada birçok değerimiz yok. Alfanın 0,10 olduğunu görüyoruz. Bize test istatistiğini hesaplamak için X bar ve S lazım. Test istatistiğinin ne olduğunu hatırlayalım. Bir kere burada T tablosu kullanacağımızı anladık. Sorunun içinde herhangi bir şekilde popülasyon varyansı yok ve örneklem adedi 30'dan küçük. Tam olarak T testinin kullanılacağı bir durum. Soruyu tamamen okumadık. Verilen bilgilere göre alfa 0,10 anlamlılık düzeyinde bu iddia için kararınız ne olur diye sorulmuş. T testin formülü x bar eksi mü bölü standart sapma bölü köken. X bar ve S'miz yok. Bunları hesaplamaya başlıyoruz. Önce x bar yani ortalama. Bunların hepsini toplayıp 5'e böleceğiz. 13 artı 11 artı 10 artı 10,5 artı 10,5 bölü 5. 24, 34. Burası da 21 eder. 55. 55 bölü 5'ten 11. Ortalamayı bulduk. Şimdi standart sapmaya geliyoruz. Kök içinde her bir veriden ortalamayı çıkartıp karesini alacağız. 13 eksi 11'in karesi, 11 eksi 11'in karesi, 10 eksi 11'in karesi, 10,5 eksi 11'in karesi. Bir tane daha bundan olacağı için çarpı 2 diyeyim şuna. Bölü veri adedinin 1 eksiği. 5 verimiz var. N eksi 1, 5 eksi 1 aşağısı da. Şimdi bunu bir hesap makinesiyle hesaplamamız lazım. Gerçi çok da büyük sayılar değil ya. Kafadan bile yaparız bunu. 2 burası, 4 bu. Burası 0. Burası eksi 1 eder, karesini aldık 1. 10,5'tan 11 çıkarttık 0,5, yani 1 bölü 2 karesini aldık 1 bölü 4. 2 ile çarptık 1 bölü 2. Aşağısı da 4. Yukarıyı toplayalım. Karekök içinde 4, 5. Buradan 1 bölü 2 geldi. 5, 11 bölü 2. Aşağısı 4, 11 bölü 8. Tamam. Şimdi test istatistiğini hesaplayalım. Gereken bütün veriler ortaya çıktı. Üçüncü adım test istatistiğini hesaplıyoruz. Test istatistiğini P değerini hesaplamak için gerçekleştireceğiz. Normalde bu soruda P değerini kullanarak hipotez testini çözün gibi bir şey sormuyor aslında. Böyle bir durum sorulduğunda bunu çözmek için iki alternatif yöntemimiz vardır. İstersek kritik değerle test istatistiğini karşılaştırabiliriz. İstersek P değeriyle soruyu çözebiliriz. Hiçbir şey söylemezse size gidin kritik değerle test istatistiğini karşılaştırın. Onun konu anlatımını gerçekleştirmiştik. Burada P değeriyle çözümün peşindeyiz. Ama bazen sorularda özellikle P değerini bulup da çözün diyebilir. Biz zaten onun için burada hazırlık yapıyoruz. T test X barımız 11 eksi mü'müz 12,5 bölü kök içinde 11 bölü 8 bölü n'imiz kaçtı? Kök 5. Şunu bir hesaplayalım. Yukarısı eksi 1.5 bölü bu ne eder? Bu 1 bölü kök 5 kök içinde 11 bölü 40 eder. Kök içinde 11 bölü 40. Buradan eksi 2.86 diyelim yaklaşık olarak. Şimdi bu şekilde olduğu zaman hipotezimiz, dördüncü adım, şimdi P değerini hesaplıyoruz. P değeri şu şekilde olduğu zaman yukarıya gidip bir bakalım. Nasıl hesaplıyormuşuz bunu? Şöyle yazacağız. P, T küçüktür test istatistiği. Onu hesaplayacağız.
P T küçüktür eksi 2.86. Fakat T tablosunu kullandığımız için n değeri çok önemli. N eksi 1 bu serbestlik derecesidir. İngilizcesi degrees of freedom, onun baş harflerini yazdım buraya. 5 eksi 1'den 4. Şimdi gideceğiz tabloda. Tabloda negatif değerimiz yoktu. Mesela bu nereyi gösteriyor? Şurası. Eksi 2.86 gibi bir değer var. Buradaki olasılığın peşindeyiz biz. Tablo ise her zaman şunu gösteriyor. Tabloda biz 2.86'yı bulacağız. Ondan büyük olmasının olasılığı. Bununla bu birbirine eşit zaten. Tabloda gidip şimdi biz burada eksi 2.86 olması şu tarafı bulmaya çabaladığımızı gösteriyor. Ama biz bu tarafı bulacağız. Buna eşit olmasını kullanacağız. 2.86'yı gidip tablonun içinde bulalım. Yalnız bizim serbestlik derecemiz 4. Burada 2.86'ya gideceğiz. Gidelim, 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 gidelim. 2.86 bununla bunun arasındadır. P değerini zaten bir aralık bulacağız demiştik. Çıkalım yukarıya şimdi. 0.025, 0.02. P değerimiz işte buradan diyeceğiz ki şimdi buna eşit, fakat biz tablo kullanarak yaptığımız için onu tam olarak hesaplayamıyoruz. P değeri neydi onlar? 0.025 ile 0.02 arasında. 0.025 ile tam tersi bunların yerleri 0.02 arasında. 0.02 ile 0.025 arasında. Şu taraftakiler daha büyük zaten. Şununla şunun arasında. Ne yaptık biz? Serbestlik derecesini bir kere 4 bulduk. Bu nedenle 4. satırda ilerledik T tablosunda. Çeşitli T tabloları vardır. Ben bu yukarısı bolca değer içersin diye bunu seçtim. Daha böyle güçlü çözümler yapabilelim diye. Bazılarında yukarıda daha az alfa değeri vardır. Yani şuradaki olasılığı gösteren değer. Yani size hocanız hangi tabloyu verdiyse onu kullanacaksınız sınav anında zaten. Yani burada özellikle direkt şuradaki bir değeri çıkarsaydı. Mesela 2.776 çıksaydı direkt P değeri 0.025 diyebilecektik. Ama bu ikisinin arasında bir değer çıktı. O yüzden P değerini genellikle aralık buluruz derken bunu kastettim. P değeri bu çıktı. Şimdi P değeriyle alfayı kıyaslayacağız. Ve böylece hipotez testinin çözümüne geleceğiz. Beşinci adım.
Alfamız kaç? Bizim 0.10. P değeri ise bu aralığın içinde. 0.02 ile 0.025. P değeri, alfa açık bir biçimde P değerinden büyük. Alfa büyüktür P. Bu nedenle H0 reddedilir. O zaman iddia neyse doğru. Yüzde alfamız 0.10 olduğuna göre bunu birden çıkarttığımızda 0.90, yani %90 olasılıkla iddia neyse doğru diyeceğiz. %90 olasılıkla ne diyordu ki bu? Çocukların bir şeyini mi tartmıştı, ne yapmıştı? Çocukların ortalama 24 aylık çocukların ortalama ağırlığı 12,5 kilogramdan küçüktür diyeceğiz. Nokta nokta işte 24 aylık çocukların ortalama ağırlığı 12,5 kilogramdan küçüktür diyerek kararımızı, hipotez testimizin sonucunda elde ettiğimiz kararı söyleyeceğiz. Şimdi biz burada T tablosu kullanarak P değeriyle çözüm yaparken bir kere şunu biliyor olmalıyız. P değerini mutlaka bir aralık bulacağız. Ve buradaki bu aralığın içindeki değerlerin bu alfadan küçük veya büyük olup olmadığına bakacağız. Eğer P değeri bundan büyük olsaydı H0'ı reddedemeyecektik. O zaman da diyecektik o öne sürdüğünüz 12,5 kilogramdan küçüktür iddianız, yani yeterli kanıt yok onu söyleyebilmek için gibi bir sonuç söyleyecektik karşı tarafa. Birinci adım hipotezi kuracağız. İkinci adım verileri çıkartacağız. Verilmiş mi, verilmediyse biz hesaplayacağız ki burada biz hesapladık. T tablosu sorularında çoğunlukla hesaplatılır. Sonra test istatistiğini hesaplayacağız. Sonra P değerini hesaplamak için hangi durumun kullanılacağını, P, T küçüktür eksi 2.86 kullanacağına karar verdik. Serbestlik derecesini belirliyoruz. Sonra tabloya gidiyoruz. Tabloda o serbestlik derecesinin bulunduğu satırda o bizim bulduğumuz test istatistiğini arıyoruz. Hangi ikisinin arasına gelirse oradan yukarıya çıkarıyoruz. O yukarı çıkıyoruz. O ikisinin arasındadır bizim P değerimiz. Sonra o P değerini bulduktan sonra da bizim alfa ile kıyaslıyoruz ve hipoteze artık sonuç üretiyoruz. Bu şekilde bu konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.